Muharrem böyle oynuyor.
Mustafa'dan dans show.
Muharrem böyle oynuyor.
Dansçı adam.
Küfürbaz.
O bir kral.
O bir diskocu.
O bir diskocu.
Hayır hayır Ahmet abi bu ben böyle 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 yapsana.
Hadi Mustafa. Hadi.
Mehmet böyle oynuyor diskoda. Sıvan sen buraya gelebilir misin Sıvan?
Mehmet sen böyle oynuyorsun lan.
Sıvan buraya gelebilir misin? Sıvan buraya buraya gelebilir mi?
Oğlum ben o kadar
Sen nasıl oynuyorsun Mustafa, haydi.
He?
Sen nasıl oynuyorsun?
Aynı hareket. Önceki hareket en baştaki hareket.
Oğlum ben böyle oynuyorum.
Buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Oo, kral, king.
Ama ben hiç diskoya gitmedim ki.
Hadi. Yalan söyleme pezevenk.
Ben ben hiç diskoya gitmedim.
Oyna oyna oyna.
Yaştaki anılarını yaşta yaşta.
Bilmiyorum diskoda nasıl oynarlar.
Oyna oyna. Biraz oyna, biraz oyna.
Ben yaşta hiçbir şey yapmadım ki.
Tamam oyna oyna. Oyna
Yalan söyleme, bize anlatıyordun.
Bu video şahit arkadaşlar.
Tamam tamam hadi oyna hadi.
Ben oğlum ben hiçbir şey görmedim.
Az önce dansların hepsini
Son iki dakika, son iki dakika.
Ama
çektim oğlum.
Hadi hadi.
YouTube'da gördüm şöyle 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 oynuyorlardı.
Facebook'a vereceğim, ne YouTube'u.
YouTube'da gördüm.
Çevirme şimdi. Videoyu çektiğimi anladı. Şimdi namuslu rolleri yapıyor.
Ama ciddi söylüyorum merak ediyorum.
Yaşta kırdığım fındıkları biliyoruz.
Öyleleri merak ediyorum ama öyleleri merak ediyorum ama.
Kapat bu benaması, kapat.
Anlatsana, ne oldu sana? Hangi kız e, az önce şey yapmıştın?
Gözleri.
Ne?
Ne? Sil-
Ahmet terbiyesiz terbiyesiz konuşma lütfen. Böyle şeylerle beni rencide etme.
Ayıp ayıp ayıp. Ayıp. Atletin çok seksi zaten.
İşte gerçek Mustafa'yı görün.